Bismillahirrahmanirrahim. Bu programımızda Süfyan-ı Sevri Hazretlerini tanıtmaya, hayat hikayesini arz etmeye çalışacağım. Süfyan-ı Sevri İslam alimlerinin büyüklerinden birisidir. Süfyan bin Said bin Mesrûk el-Küfi'nin künyesi Ebu Muhammed veya Ebu Abdullah'tır. Miladi 715 senesinde Küfe'de doğdu. Miladi 778'de Basra'da vefat etti. Tebe tabiinin büyüklerindendir. İlmini zamanındaki büyük alimlerden öğrendi. Hadis ve fıkıh ilminde çok önemli bir müştehid idi. Mezhebi zamanla unutuldu. Cüneydi Bağdadi, Hamdun Kassar bunun mezhebinden idiler. Hadis, fıkıh, tefsir ve tasavvuf gibi ilimlerde zamanın eşsizlerindendi. Haramlardan kaçıp şüpheli şeyleri yapmamakta çok hassas bir insandı. Edep ve tevazuda Benzeri çok azdı. Camiül Kebir, Camiü Sagir ve Ferayiz isimli kitapları meşhurdur. Mekke-i Mükerreme'ye gittiği zaman halk başına toplanır, bilmedikleri, anlayamadıkları hususları sorarlardı. Hepsine teker teker cevap verir, sorularını hallederdi. Hafızası çok kuvvetli, çok üstün bir zekaya sahipti. "Hafızam kendisine tevdi ettiğim hiçbir şeyde bana ihanet etmedi." buyurdu. Yani öğrendiğim hiçbir şeyi unutmadım demek istedi. 20 yıl geceleri uyumadı ve abdestsiz gezmedi. Ölümü hatırladığında kendisinden geçerdi. Kime rastlarsa ölüm gelmeden önce ona hazırlan derdi. Süyan-ı Sevri bir gün mescide giriyordu. Sağ ayağını ileri atıp girecekken sol ayağını basıp girdi. Bir nida işitti. Ey Sevri! Niçin sağ ayağını basıp girmezsin? Bu nidayı duyar duymaz olduğu yere yığılıp kaldı. Bir zaman sonra kendine gelince eliyle sakalını tutup kendi yüzüne birkaç şamar vurdu ve dedi. Bir sünneti terk etmenden dolayı adını sığır koydular. Daha ziyade fenalığa düşersen kim bilir sana ne derler. Değerli dostlarım, Süfyan-ı Sevri Hazretlerinin genç yaşta iken beli bükülmüştü. Bir gün ona sordular, ey Sevri, akranların elif gibi dimdik dururken senin böyle bükülmene sebep nedir? Süfyan'ın gözleri yaşlarda doldu. Ah dedi, benim gayet alim bir üstadım vardı. Ben ondan ilim tahsil ederdim. Bu zatın ömür güneşi ölüm kuyusuna yaklaştı. Ben başucunda oturuyordum. Gözlerini açtı, bana baktı ve "Ey Sufyan, görüyor musun bana ne ediyorlar? 50 senedir halka ders gösteririm ve doğru yola gelmeleri için çırpınırım. Şimdi bu vakit senin bana gerekmeyeceğini söylerler." Bu zata ölüm erişti. Kaç kere iman telkin ettiysem kar etmedi dünyadan imansız olarak gitti, şimdi bu hallere şahit olan bir kimsenin beli bükülmez mi? Evet değerli dostlarım, iman bir nasip işidir, imanın garantisi yoktur. Bundan dolayıdır ki bu büyük saatler hep hassas davranmışlar, hep başlarında bir kuş varmış gibi, iman kuşu varmış gibi, her an uçabilecekmiş gibi hareket etmişlerdir. İnsanlara iftira atmaktan, insanların kalbini kırmaktan, Allah'a isyan etmekten başta Resul Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu hakikatlere tam bağlanamamaktan uzak durmak, imanlı kabre girebilmek için hassasiyet göstermek gerekiyor değerli dostlarım. Bu büyük saatler hep böyle hassas olmuşlar, hassas davranmışlar. Bizler de inanıyorum ki onların yolunda olursak Allah'ın izniyle inşallah Rabbimin rızasını elde etmiş oluruz. Garantimiz yok. İlahiyatçıyım, ilahiyat profesörüyüm. Cami imamıyım. Şu kadar Arapça biliyorum, şu kadar hadis ayet biliyorum. Bunlar imanla kabre girmemizin garantisi değildir. Teslimiyet, Kur'an'a ve sünnete sadakatle bağlılık, Kur'an'ın ve sünnetin emirlerini yaşayıp insanlara aktarmak çok büyük önem arz ediyor. 50 sene ders okutup imansız giden bir insanın akıbetine düşmem adına Rabbim bizlere basiret ihsan eylesin. Rabbim dilimize dikkat ederek hareket etmeyi, insanların kalbini kırma, onlara iftira atma, dedikodu yapma gibi yasaklanan hususlardan uzak bulunmamızı, erdemli birer Müslüman olabilmemizi bütün dostlarımıza Rabbim nasip eylesin. Süfyan-ı Sevri sabahlara kadar gecesini değerlendirir, ilahi huzurda dimdik dururdu. Bir gün zamanın halifesi mescitte namaz kılıyordu. Ne var ki bir taraftan da eliyle sakalını karıştırıp duruyordu. Süfyan Sevri bu hali gördü ve dedi. Ey halife bu kıldığın namaz değildir. Yarın kıyamet gününde yüzüne çarpmalarından korkmaz mısın? Bu söz halifenin yüreğine kurşun misali işledi. Sarayına varınca derhal emir verdi. Süfyan'ı getirin işini bitireyim. Saray adamları Süfyan'ın kapısına dayandılar. Süfyan o anda içeride uyuyordu. Kapıyı ser sert sert yumrukladılar. Açın bir derviş başını uzatıp sordu. Ne istiyorsunuz? Cevap verdiler. Süfyan'ı götüreceğiz. Uyuyor. Uyandırın ve çabuk olun. Gürültünün tesiriyle Süfyan da gözlerini açtı. Bir felaket rüzgarının estiğini anlamıştı. Sordu, neler oluyor? Talebeleri karşılık verdi. Halifenin adamları geldi. Seni saraya götürmek istiyorlar. Süfyan'ın sevrinin gözleri buğulandı. Ellerini yüce Allah'ın dergahına kaldırdı ve inledi. Ey Rabbi Rahimim, halifeyi sana havale ettim. Sevri Hazretlerinin böyle iltica ettiği anda halife tahtında oturuyordu. Bir de müthiş bir gürültüyle sarsıldı ve oracıkta canı çıkıverdi. Bu hale hayret eden müritler gönül gönül çırpınarak ey pir dediler. Duaların bu kadar çabuk kabul olduğunu ilk defa görüyoruz. Süfyan-ı Sevri tatlı tatlı gülümsedi. Bizim de bu dergaha yüz suyu döktüğümüz yoktu. Halife gitmiş yerine başka bir halife gelmişti. Zaten ebedi olarak kim kalmıştır ki? Yüce Allah kimin başına saadet tacı geçirir, kimini de tahtından kara toprağa indirir, kimine de İbrahim gibi ateş içinde güller desteler, kimini yılan gibi yerde süründürür, kimini muhabbet balı ile besler. Yeni halife gelip tahta oturdu, Süfyan hazretlerine karşı da gönlünde sevgi pınarları çağlıyordu. süfyan Sevri Fudayl bin İyaz'ın huzuruna vardı. Kardeşim dedi, bana biraz nasihatta bulun. Fudayl hazretleri ışıklar dolu gözlerini Sufyanın gözlerine dikip tane tane konuştu. Ben siz alimler cemaatine ne ile nasihat edeyim? Siz ülkeleri aydınlatan bir ışık iken kendinize yazık ettiniz. Cehalet gecelerinin karanlığında kalanları hidayete kavuşturan birer yıldız idiniz, şimdi ise şaşkınlık içinde kaldınız. Valilerin maiyetine girip kadife minderler üzerinde oturuyor, sofrasında bulunuyor, hediyelerini kabul ediyor, Sonra da kalkıp mescide gidiyor, muallimlik makamına oturup bize falan falancadan o da Allah'ın Resulü'nden rivayet etti diye başlıyorsunuz hadis okutmaya. Allah'a yemin ederim ki ilim isteklisi olmak böyle olmaz. Sevri Hazretleri bu sözler karşısında fırtınaya tutulmuş tekneler gibi yalpaladı. O kadar ağladı, o kadar inledi ki neredeyse boğazı tıkanıp boğulacaktı. Ömrü boyunca bu sözleri unutmadı ve abdestsiz yere basmadı. Değerli dostlarım, Süfyan-ı Sevr Hazretlerinden o buyurdu ki, bizim üstadlarımız ölümü temenni ederler, ben de onlar hayret ederdim. Şimdi ise ölümü sevimli karşılamayanlara hayret eder oldum. O buyurdu, fakirler zenginlerle beş şeyi seçip aldılar. Fakirler nefis rahatlığını, kalp feragatını, Allah'a kulluğu, hesap hafifliğini, yüksek dereceleri. Zenginler nefis yorgunluğunu, kalp meşguliyetini, dünyaya kulluğu, hesabın şiddetli olmasını aşağı dereceleri. Bir gün bir yere kapanmış şiddetle ağlıyordu. O kadar ki kendinden bile geçmişti. Yanındakiler onu kastederek bakın dediler koskoca alim ağlıyor. Süfyan-ı Sevri yaşlı gözlerini onlara dikip buyurdu ki biz bir zamanlar günahımız için ağlıyorduk. Şimdi ise İslam için ağlıyoruz. O yüce ve eşsiz nimetlerin elimizden çıkmasından korkuyoruz. Öyle kul vardır ki halen puta tapmaktadır. Fakat Allah'ın ilminde ve takdirinde okulun akibetinin bahtiyarlık olduğu vardır. Yine öyle kul vardır ki halen ibadet ve taatle meşguldür fakat Allah'ın ilminde onun akıbetinin bedbahtlık olduğu sabit olmuştur. Nitekim Allah'ın Resulü bir hadislerinde şöyle buyurmuştur: Sizden biriniz cennet ehlinin ameliyle amel eder, nihayet cennetle kendisi arasında bir arşınlık bir mesafe kalmışken cehennemliklerin ameliyle amel eder de cehenneme gider. İşte beni ağlatan ve aklı baştan alan bu korkunç akıbettir. Bu akıbet hepimiz için geçerli. Rabbim muhafaza eylesin. İmanda garantimiz yok. Ne olur? Dilimize, elimize, belimize, ahlakımıza, duygularımıza dikkat edelim. İyi bir Müslüman olmaya bakalım. Bu işin şakası yok. İmansız bir insan kabire girerse Allah muhafaza ebedi cehennemi kazanmış olur. Yapmış olduğu tek tük ameller de fayda vermez o kişiye. Yine o buyurur Hakikat olarak dua günahları terk etmektir. Kim günahları terk ederse, istemeden de Allahu Teala ona dilediğini lütfeder. Bir gün dostlarından bir topluluk onun evine gitmişlerdi. Süfyan evde bulamadılar. Eve girip yenilecek şeylerden yemeye ve Süfyan'ın güzel adetlerinden konuşmaya başladılar. Bu sırada Süfyan eve geldi, kapıdan adımını atıp içeri girdi ve kendisi hakkında konuşulanlara vakıf oldu ve gözleri yaşlarla doldu. Dostları sordular: "Ey Hakk'ın haskulu Niçin ağlıyorsun? Cevap verdi. Nasıl ağlamam ki? Siz beni salihlerden, ariflerden, zahitlerden sanıyorsunuz. Halbuki ben günahlarımın çokluğundan utanıyorum. Süfyan-ı Sevri de kendisinin salihlerden olmadığını düşünüyorsa bizim halimiz nice olur. O gönül aydınlatan mana eri öyle bir hak adamıydı ki kapısının önünde bir dilenci görse yüzü aydınlanır, gözleri ışık saçar. Ona koşar, merhaba derdi. Ey günahlarımı yıkamak için gelen. Yine o buyurur. Biz öyle kimselere yetiştik ki onlar bir deva idi de yüzlerinin suyu hürmetine şifa istenirdi. Şimdikiler ise bir dert. Hem öyle bir dert ki dermanı yok. Yine başka bir gün zamanın uluları Süfyan'ın huzurunda toplanmıştı. Süfyan-ı Sevri Hazretleri buyurdu ki bu ana kadar ani ölümden hoşlanmazdım fakat şimdi bir an önce ani ölümü arzu ediyorum. Sordular niçin? Fitneden korktuğumdan. Fakat ben öyle düşünmüyorum. Fazla yaşamaktan hoşlanıyorum. O neden belki bir gün olur tövbe eder ve salih ameller işlerim. Orada hazır bulunan Vüheyb'e ey er dediler. Senin fikrin nedir Vüheyb? Ben dedi bir şey diyemem. Allahu Teala hakkımda neyi sevip takdir ettiyse ben onu sever ve kabul ederim. Süfyan-ı Sevri bu sözleri duyunca titreyerek çağladı ve dedi. Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki bu adam ruhanilerden ve maneviyat kahramanlarındandır. Doğrusunu bu söyledi. Süfyan-ı Sevri'nin annesi hamileyken bir gün dama çıkıp komşuya ait bir turşuyu ağzına koymuştu. Bunun üzerine henüz ana rahminde bulunan Hazreti Süfyan kafasını şiddetle annesinin karnına vurdu. O anda annesi yediği turşuyu komşudan izinsiz aldığını hatırlayıp komşuya koştu. Onunla helalleşti. Süfyan-ı Sevri ana karnında bile haram lokmayı kabul etmeyip hep helal lokma ile büyüdü. Değerli dostlarım o zamanın en büyük alimlerinden Hazreti İmam-ı Azam Süfyan-ı Sevri, Hazreti Mısar bin Kedam ve Hazreti Şüreyk halife tarafından kadı tayin edilmek isteniyordu. Lakin bunlar bu mesuliyetli işten çekiniyorlardı. Halife mensur bunları yanına çağırdı. İmam-ı Azam radıyallahu yolda giderken arkadaşlarına buyurdu ki neticenin nasıl olacağını size tahmin edeyim mi? Ben yolunu ve çaresini bularak Süfyan firar ederek ve Mısar kendini deli göstererek bu işten kurtuluruz Şüreyk kadı olur. Nihayet yolda giderlerken Süfyan-ı Sevri kadı tayin edilen kimse bıçaksız boğazlanmıştır, hadis-i şerifini düşünerek kaçtı. Bir vapura sığındı, beni gizleyiniz, zira beni öldürecekler buyurdu. Onlar da kendisini gizlediler, böylece kadı olmaktan kurtuldu. i̇mam Azam'ın buyurduğu gibi şürek kadı oldu. Birisi Süfyan-ı Sevri'ye iki altın gönderdi. Babam sizin dostlarınızdan ve talebelerinizden idi. Bu iki altın onun bana miras bıraktığı ehlal paradandır. Lütfen kabul ediniz dedi. Hazreti Süfyan-ı Sevri bu altınları çocuğuna verip geri götürmesini emretti. Şöyle buyurdu. Onun babasıyla olan dostluğum ve muhabbetim Allah için idi dedi. Çocuğu altınlar iade edip gelince babasına Ey babacığım bizim çocuk çocuğumuz var paraya da ihtiyacımız vardı. Bu durumda siz yine o altınları kabul etmediniz deyince o da Ey oğlum sen yemeği içmeyi düşünüyorsun. Ben Allah için olan muhabbeti verip de kıyamette zararını göreceğim dünya sevgisini düşünüyorum." buyurdu. Bir zaman yanında bir kimseyle beraber Mekke'ye gidiyorlardı. Hazreti Süfyan yolda hep ağlıyordu. Yanındaki kimse ona "Günahların sebebiyle mi ağlıyorsun?" dedi. Hazreti Süfyan "Günahlarım çoktur. Lakin beni en fazla korkutan ve ağlatan şey acaba imanımı muhafaza edebilecek miyim korkusudur." buyurdu. Mekke'ye vardılar hac esnasında bir genç Allah korkusuyla öyle bir Allah dedi ki dayanamadı düşüp vefat etti. Hazreti Süfyan bu hali görünce gencin cesedinin yanına geldi ve dört defa hac yaptım bunların sevabını senin ruhuna hediye ettim. Sen de bu söylediğin Allah sözünden meydana gelen sevabı bana versen deyince gencin cesedinden verdim sesi duyuldu. Süfyan-ı Sevriye radıyallahu anh o gece rüyasında şöyle denildi. Sen çok kar ettin. Eğer bu aldığını bütün Arafat'ta bulunanlara taksim etsen hepsi zengin olurlardı. Değerli dostlarım, iman, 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 imanı muhafaza etme. Basit alınacak bir husus değil. Birisi şahit olduğu bir hadiseyi şöyle anlatıyor. Birisi her vakti zemzem kuyusunun yanında oturuyordum. Bir kimse geldi kuyudan bir kova doldurup çekti içti. kalanla bırakıp gitti. Yüzünde örtü olduğu için kim olduğunu da anlayamadım. Kovada kalan artığını içtim, tadı badem ezmesi gibiydi. O ana kadar o lezzetle bir şey içmemiştim. Bir seher vakti yine aynı yerde oturuyordum, yine geldi, kovayı doldurup kuyudan çekti ve içip gitti. Artığını içtim, tadı bal şerbeti gibiydi. Geri döndüm gitmişti. Bir başka bir sefer yine böyle oldu. Bu sefer tadı şekerli süt gibiydi. Elbisesinden sıkıca tuttum. Allah için söyle kimsin dedim. O ben hayatta olduğum müddetçe kimseye söylemeyeceğine söz ver dedi. Ben de kabul ettim. Ben Süfyan'ı seveyim dedi. Allah dostları görünmemek için ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar. Fakat bizler ise görünmek için her türlü şeye müracaat ediyoruz. Mahluklara karşı çok şefkatliydi. Bir gün çarşıda kafeste ötüp duran bir kuş gördü, satın alıp salı verdi. Bu kuş her gece evine gelir namaz kılarken onu seyrederdi. Bazen de omuzuna konardı. Vefat ettiğine yine geldi, bulamayınca kabrine gidip üstüne kendini attı ve orada öldü. O esnada bir ses işitildi ki Allahu Teala'nın mahlukuna olan aşırı merhametinden dolayı Süfiyana Allahu Teala çok merhamet etmiştir. Bir gün elinde bulunan bir ekmekten hem kendisinin yediğini hem de yanında bulunan bir köpeğe yedirdiğini gördüler. Niçin böyle yapıyorsun diye soranlara "Sabaha kadar beni bekliyor, ben de namaz kılıyorum." cevabını verdi. Hazreti Süfyan sade yaşamayı sever, aza kanaat eder, fakirlere çok itibar gösterirdi. Süfyan-ı Sevri radıyallahu anh dünyalık ele geçirmek için devlet adamlarına hizmet eden birine bu halden uzaklaşmasını, Allahu Teala'ya ibadet etmesini tavsiye etti. O kimse ailemin geçimi ne olacak diye sorunca Hz. Süfyan subhanallah kendisine asi olduğun hallerde bile rızkını kesmeyen Allahu Teala kendisine itaatkar olduğun zaman rızkını vermez mi diye buyurdu. Hz. Süfyan birisiyle birlikte evin kapısında duruyordu. Önlerinden süslenmiş bir adam geçti. Arkadaşı bu adama bakarken Hz. Süfyan mani olup eğer sizler bakmamış olsanız böyle israf yapmazdı bunun israf günahına siz de ortak oluyorsunuz buyurdu. Değerli dostlarım, bir gün arkadaşları ey Sufyan, güç ve takatinizin üzerinde ibadet ve nefsinizle mücadele ediyorsunuz. Nefsinize biraz merhamet etseniz yine muradınızı erersiniz dediler. Hazreti sufyan ı Sevri ey kardeşlerim Alimlerden duydum ki kıyamet günü cennet ehli cennete girip makamlarına vardıklarında bir nur görürler. Öyle ki o nur cennetin yedi katını dahi aydınlatır. O kimseler zannedecekler ki bu nur Allahu Teala'nın cemalinin nurudur. Onun için secdeye kapanırlar. Sonra Allahu Teala tarafından bir ses gelir. Siz başınızı secdeden kaldırın. Bu nur Allahu Teala'nın cemalinin nuru değildir. Bir hurinin sahibinin yüzüne karşı güldüğünde meydana gelen ve bu kadar yükselen nurdur. Bu hurileri isteyenler kınanmazlarsa Rabbini isteyenler nasıl kınanabilirler buyurdu. Birisi gelip dedi ki Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki çok et yenen bir hane halkından Allahu Teala nefret eder. Buradaki hane halkından Murat nedir? süfyan Sevri radıyallahu anh gıybet edenlerdir. Çünkü gıybet edenler başkalarının etini yerler buyurdu. Değerli dostlarım süfyan Sevri'nin radıyallahu anh, Öğrencilerinden birisi sefere çıkacak olsa ona eğer gittiğiniz yerlerde satılık bir ölüm görürseniz onu benim için satın alınız buyururdu. Vefat yaklaştığında çok ağlıyordu. Ölmeyi çok arzu ediyordum. Lakin şimdi ölümümün nasıl olacağını bilemediğim için çok korkuyorum. Bu sefere çıkmak gayet güçtür. Başka seferlere çıkmak gibi bir asa ve bir su kabı yetmiyor deyince dostları kendisine Cenneti beğeniyor musunuz diye sordular. Bunlara cevaben Siz ne söylüyorsunuz? Benim gibi birine hiç cenneti verirler mi buyurdu. Bir zaman Süfyan'ı Sevrazetleri hastalandı mütehassıs bir Hristiyan doktor getirdiler. Doktor muayene edeceği şahsın Müslümanların büyüklerinden ve evliyasından olduğunu duymuştu. Hz. Süfyan gelen doktor ile tıp ve diğer ilimler üzerinde bir süre sohbet etti. Gelen şahıs tabip olmasına rağmen Süfyan-ı Sevri'nin tıp üzerine verdiği malumat hiç duymadığı bilmediği şeylerdi. Hayretler içinde kaldı daha sonra muayene etti. Muayeneden sonra dedi ki sizin akciğeriniz ve böbrekleriniz tamamen çalışmaz durumda olup korkudan ciğerleriniz parçalanmış. Bu haliyle bir insanın yaşaması imkansızdır. Hz. Süfyan Allahu Teala her şeye kadirdir buyurdu. Bunun üzerine Hristiyan doktor bir dinde tıbben yaşaması mümkün olmayan bir insanın yaşaması o dinin yanlış batıl olmadığını açık delildir deyip hemen orada kelime-i şehadet getirip Müslüman oldu. Devrin halifesi bunu duyunca ben sandım ki doktor hastanın yanına geldi. Meğer hasta doktora gönderilmiş dedi. Süfyan-ı Sevri radıyallahu anh Basra'da hastalandı. Karnı ağrılığından devamlı abdesti bozuluyordu. Abdestsiz ölmek korkusuyla o gece 60 defa abdest aldı ve hasta haliyle hep namaz kıldı. Vefat yaklaştığında Hazreti Abdullah bin Mehdi'ye beni yatağımdan indirip yüzümü yere koyunuz. Çünkü vakit tamam oldu duyurdu. Hazreti Abdullah Süfyan Sevri'nin yüzünü toprağa koyup dostlara haber vereyim diye dışarı çıktığında herkesin hazırlanmış olarak beklediklerini gördü size kim haber verdi deyince hepsi de rüyada haydi kalkın Süfyan'ın cenaze namazına hazırlanın diye bir ses işittik dediler. Bazıları içeri girdiler. Hazreti Süfyan son anlarını yaşıyordu. Yastığının altından içinde bin altın bulunan bir kese çıkardı. Bunu sadaka olarak dağıtın buyurdu. Orada bulunanlar hayret edip Allah Allah bu zat dünya malına kıymet vermez, yanında dünyalık bulundurmaz, hatta dünyalık olan hediyeleri de kabul etmez idi bu kadar para biriktirmesinin hikmeti nedir diye birbirlerine sordular. Söylediklerini işitince buyurdu ki, bu parayla dinimi ve bedenimi korudum, şeytan elbisen ve yiyecek şeylerin yok. Bunlar için dünyalık kazan diye ne kadar vesvese vermiş ise her defasında işte altın diyerek bu altınları gösterdim ve onu başımdan def ettim. Bu altınları ona karşı silah olarak kullandım. Bundan sonra kelime-i şehadeti söyledi ve ruhunu teslim etti. Vefat ettiği gece vera ve dinde hassasiyet sahibi olan Süfyan vefat etti diye bir ses duyuldu. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Başta Allah Resulü ile Peygamber Efendilerimizle, sahabe-i kiramla, tabiinle, Allah dostlarıyla, Süfyan-ı Sevriyle cennette beraber olabilmeyi, ona komşu olabilmeyi bütün dinleyicilerimize Yüce Rabbim nasip eylesin. Vefatından sonra kendisini rüyada görenler sordular ki, Efendim, mezar da aracık bir yerdir. Hem karanlık hem de yalnızlıktır. Buna sabretmeniz nasıl mümkün oluyor? Cevabında benim mezarım Allahu Teala'nın izniyle çok genişledi ve cennet bahçelerinden bir bahçe oldu ki o bahçede cennet kuşları ötüşüyorlar buyurdu. Değerli dostlarım, Süfyanı ı dostlarından birisi kendisini rüyada görüp Allahu Teala sana nasıl muamele eyledi diye sordu. Cevabında Allahu Teala bana öyle ihsanda bulundu ki İki adımda cennete vardım buyurdu. Diğer bir kimse Hz. Süfyan'ı cennette nurdan kanatlarla uçmakla olduğunu gördü. Bu dereceye nasıl kavuştun diye sordu. Dinin emirlerine uymakta çok hassas olmakla kavuştum buyurdu. Rabbim süfyan Sevri'ye komşu olmayı, onların temsil etmiş oldukları Kur'an ve sünnet hakikatlerini idrak edip hayatımıza hayat yapmayı ahirette büyük zatlara, Allah'ın sevdiği kullarına komşu olmayı, hesaplarımızı kolay vermeyi, şeytanın ve nefsin şerrinden uzak bulunmayı, dünyalık menfaatler uğruna insanlara gadretmemeyi, insanlara eziyet etmemeyi, haksızlıktan, adaletsizlikten, hukuksuzluktan uzak bulunmayı, Kur'an'ın ve sünnetin emirlerine uymayı bütün dinleyicilerimize yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlarım.